Arkadaşlar merhaba, ben tarih öğretmeniniz Cevahir Hoca. 11. sınıf testleriyle başlıyoruz. Sermaye ve emek konumuz. Aşağıdaki sonuçlardan hangisine göre diyor sanayi devrimi ile birlikte ihtiyaçlar değişmiştir diyor arkadaşlar. Tüm öncüller doğru burada. Doğru cevabımız E şıkkı. İkinci sorumuzda ise sanayi öncesi toplumlarda ihtiyaçlara göre kullanılmasının gerekliliğini savunduğumuz alet edevatlar var. Burada da doğru cevabımız yine E şıkkı. Öncüllerin tamamı doğru. Üçüncü soruda ise bizde aşağıdakilerden hangisi diyor sanayi devrimi ile ilgili süreçlerden birisi değildir. Doğru cevabımız C şıkkı, aile işletmelerinin önem kazanması. Dördüncü soruda ise bize bazı kavramlar vermiş ve yukarıdaki tanıma göre cevaplandırmamızı istiyor. Yukarıdaki tanıma göre doğru cevabımız B şıkkı, kapitalizm. Beşinci sorumuz ise yeni enerji kaynaklarının işletilmesi ve tüketim yapısının değişmesi aşağıdakilerden hangisine yol açmaz diyor. Doğru cevabımız burada da A şıkkı. Altıncı soruda ise üretim dünya ölçüsünde genişleme göstermesi hangilerinde artışa yol açmıştır diyor. 1, 2 ve 3 tüm öncüller doğru. Bu sebeple doğru cevabımız E şıkkı. Yedinci soruda bize sanayi devriminin hangisine etkide bulunduğu savunulamaz sorusu. Burada doğru cevabımız C şıkkı, tüketilebilir enerji eşit şekilde değil, adaletsiz bir şekilde dağıtılmaya başlanmıştır. 8. soruda ise yukarıda yine bize uzunca bir paragraf vermiş ve burada Osmanlı'ya sanayi devriminin nasıl yansıdığını sormuş, nasıl yansımadığını sormuş. Doğru cevabımız B şıkkı, Osmanlı'nın ticaret yolları üzerindeki denetiminin arttığının. 9. sorumuz ise Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda sanayi devriminden sonra neleri gerçekleştirdiği sorusu. Doğru cevabımız D şıkkı, 1. ve 3. öncüllerimiz doğru. 10. sorumuz Osmanlı Devleti'nin yerli sanayinin gelişmemesinin sebeplerini soruyor. Tüm öncüllerimiz doğru. 1, 2 ve 3. öncüllerimiz. Bu sebeple doğru cevabımız E şıkkı. 11. sorumuz ise yine sanayi devrimi ile ilgili. Burada bize Fabrikayı Hümayun'un etkilerinden hangisine sebep olduğu söylenemez diyor. Doğru cevabımız D şıkkı. 12. sorumuz ise Kırım Savaşı sonrasında Osmanlı'nın aldığı borçların daha sonradan ne tür gelişmelere yol açtığını sorması. Burada da doğru cevabımız D şıkkı.